Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Ben bu videomda sizlere Brookhaven'daki garip sesleri göstereceğim. Biliyorsunuz Brookhaven'da bazı şeyleri tıklayınca garip tuhaf sesler çıkıyor böyle. Mesela şu işte ne bileyim. Mesela ben size örnek göstereceğim bunlardan. Şimdi videoya başlıyorum. İlk önce kütüphaneye gitmemiz gerekiyor. Kütüphaneye gittikten sonra buradan kitap alınca ses çıkıyor. Nerede bu kitap? Abi burada olması gerekiyor. Galiba bir şey yapmam gerekiyor. Durun bir şey daha göstereyim ya. Zaten onu şey yapınca kitap çıkıyor. İyi tamam. Onu şey yapınca kitap çıktığı için onu da yapayım. Onda da bir ses çıkıyor muydu hatırlamıyorum ama galiba çıkmıyor onda. Yanlış taraf. Hastanenin içine girmeyecektim. Şuradan şöyle yukarı çık. Tamam. Burada böyle gizli bir bölme var. Biliyorsunuz zaten. Şurada bir tane kağıt var. Böyle alev alıyor. Bir ses çıkmıyor bunda. Yanlış hatırlıyormuşum. Yanlışlıkla motor aldım. Motor. Motor. Oy, şimdi gidelim kütüphaneye. Çok kaygan. Ah. Tamam, kaygan değil. Haha. Geldim. Şimdi buradan kitabımızı alalım. Şurada bir kitap var. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Bakın bir şey daha var. Herhangi bir otel almanız gerekiyor. Ben ki göstermiştim. Otel pis oluyor. Iy, çok pis oluyor. Berbat oluyor yani. Orada da böyle berbat oluyor yani ya. Bakın baksanıza. Buna basınca da garip bir ses çıkıyor. İlk önce şu butona mı basmam gerekiyordu yoksa? Garip sesler işte. Bırakalım. Yani. Hadi be. Nerede? Nerede ya şu buton? Bu arada bunları portal açmak taktikleri için söylemiş olayım. Yani ileride göstereceğim ben bunları. Daha kanalım bir gelişsin öyle. Daha iyi videolar çekerim.
Nerede? Nerede şu buton ya? Galiba onun öncesinde bir şey daha yapmam gerekiyordu. Ya da şimdi ben kameramı ayarlayamadım. Şurada bir buton olmalı ya, eminim. Yok yok, buton yok. Buton hiç yok. Neyse oteli sileyim. O kapı açık kaldı. Neyse. Bir de çoğu kişi bilmiyor. Belki de hiç kimse bilmiyor. Brookhaven'ın bayağı garip bir şey, bir yanı var. Şimdi bu arada telefonumun şarjı az. O yüzden şarj yok ama yeter bize. Bir motor alayım. Hemen Brookhaven mezarlığına gitmemiz gerekiyor. Orada çok garip bir ses çıkıyor. Ama bence bunu kimse bilmiyor. Ben de bugün keşfettim onu. O normal videosuz oynarken keşfettim bugün. Karakterimizi en küçük yapmamız gerekiyor. Sonra buradan aşağı iniyoruz. Buradan böyle bir bölme var. Buraya tıkladığınızda çok garip ses çıkıyor. Zombi sesi gibi bir şeyler çıkıyor, böyle kükreme sesleri. Dinleyin. Neyse işte böyle garip zombi sesleri falan da çıkıyor. Bunu da göstereyim. Bakın ya. Burası da kazılmış böyle. Ah! Ama ben bu sesi çok garip buluyorum yani. Bu uyku tulumuyla bakacağım, içinde zombi falan mı var acaba, merak ettim. Ana, zombileri kızdırdık. Ya tamam sus ya. Ne var içeride, hiçbir şey. Ay içeri de giremedim ki zaten. Ha, açıyor.
Çok sıkışık ya. Bunu aldım burada. Ay. Sıkıştım. Ay. Neyse olmadı. O ses neydi? Sesi geldi. Yoksa sürtme mi? Neyse. Ama daha belki benim bilmediğim daha birçok şey vardır. Aha motor sıkıştı. Neyse. Bu motor sıkışıklığında bitireyim videoyu. Bir dahaki videolar için görüşürüz.